Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel bir T L'ye Google'da bir T L'lik sadece ama gerçek paralı, gerçek paralı sadece bir T L'ye satılan Kaiser abimden izleyerek ondan bularak bir T L'lik bir oyun indirdim. Kaiser abiyi de izlemeyi unutmayın. Unutmayın, beni izliyorsa selamımı ile diyorum. Kendisinin takipçisiyim. Evet. Burada Garten of Banban'ı çektim ama bir yanlış yanlışlıkla YouTube'a atamadım. Belki bir gün dönerim. Evet. Baldi. Garten of Banban Minecraft oynayamıyorum. Bunlar, bu ikisinden birini oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bakın orijinal ve paralı oyunlar burası. Evet, bir T L'lik oyuna girelim bakalım. Ben bunu ilk gördüğümde virüs sandım ama virüs değil. Şimdi burada burada bir T L bul slot ve yazı tura gibi oyunlar var. Bunlar ile arkadaşlar bunlar ile kredi kasanı buradan oyun alabiliyorsunuz. Mesela Tepli evini aldım. beş krediden baş. beş krediden ooo yedi kredi falan da varmış. Şu mesela bir tane yazı tura atalım. Yazı tura, yazı diyeceğim çünkü yazı ilk değil. Yes! Bakın bildim. Evet. Girelim oyunlarımıza. Şunun şu uzay savaşlarını istiyorum. Satın aldım. Evet. Anam. Böyle. Böyle arkadaşlar iki kredimiz kaldı. İki krediye ne vardı? Bakalım, demin iki kredi bulmuştum. İki kredi, iki kredi, iki kredi, iki kredi, iki kredi, iki kredilik bir şey lazım. İki kredi. Heh, matematik testi iki kredi. Alalım bunu.
Arkadaşlar kusura bakmayın size gösteremedim, anlatmıştım. Benim bakiyem de şu an bir lira altmış beş lira kuruşum, altmış beş kuruşum var. Bunu aldım. Eğer başka Avrupa'da veya Amerika'da yaşıyorsanız burada tüm fiyatlar var. Birazcık oynayalım bakalım. Sonrasında ise bakalım. Toplam iki oyun aldık. altıya tamamlayalım oyunu. Tura bu sefer. Bilemedin yazıymış. Tamam, bir daha. Tamam. Bu sefer tura diyeceğim. Bak. Şimdi yine bizi kandıracak. Bakın. beş kredi kazandık. Buna da bakalım. Cumhuriyet parası var bunda da. Bakalım. Slota bakalım. Bu ne? Toplam kazanç. Çalıştı diye. Bunlar neymiş? Hepsi farklı. Bakalım bakalım bu sefer kaçını bilemiş. Bir T L'yi bul. Tamam. Şimdi bir, bence yazı tura en iyisi. Yazı.
Evet. Tamam. Tura diyeceğim. Evet. beş, beş, on. on bir liramız var. Yazma oynayalım. Yazı diyeceğim. Yazı yazı. Evet. on altı kredimiz oldu. Hemen oyun alalım. Yok. Bunu beğenmedim. Şunu alalım. Şunu oynayacağım. Alacağım. sekiz kredimiz kaldı. Güzel oyun yok mu ya? Ne güzel oyun. Aa! Ben bu Jilton'u izliyordum çok. Güzel. Mısır patlatma ustası diye bir şey varmış. Ve böylece paramızı bitirdik. Alanlar yedi. bir, iki, dört, beş, altı. Tam bunu bir yirmiye tamamlayarız biz. yirmide kapatalım oyunu. Tuva. Hadi tuva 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 tuva. Yes! Yazı. Hadi yazı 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 yazı. Neyse. Tuva. Yazı. Tuva. Yedi kredim var şu anda. Tuva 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 tuva. Ya! Gelelim oyuna. Bir de oyunumuz var. yirmi alacaktık. Bir kurdu. Şu. Tamam. Anlamlar dokuz. Girelim. Ne kadar çok oyun var. Bir dakika da şunu alalım. İkisini aldık, şunu da alacağız. De. Kafana göre Allah ha piti piti kamil sepeti aslı lastik jimnastik. Biz size geldik pitlendik. Hamama gittik temizlendik. Tik tik tik. Son dersimiz matematik. Yazı.
Evet. Şimdi Allah'ın dediği olur yapalım. Allah Allah'ın dediği olur, olmazsa günah olur. Altı kredimiz var. Ne? Tuğa çıktı. Ya kafana göre yap. Puan bitiyor, puan bitiyor. Ya Allah. Neyse. Biraz da Baldi oynayalım. Nasıl? Tamam.
Welcome.
Ses kız tabii ki. Başlayalım. Ben de kovaladığında kapatacağım çünkü tamam paylaşmayacağım. Sürpriz olsun. Baldi'de oynamayın uzun zaman olmuştu. iki eksi beş. üç. Tabii ki üç. Nasıl? beş, dört, üç. iki eksi beşti değil mi? Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.